Trive.
Trive Portföy YouTube kanalından herkese merhaba. Trive Portföy Değerlendiriyor yayınımızda bu hafta Portföy Yönetim Bölüm Müdürümüz Süleyman Katipoğlu sorularımızı değerlendirecek. Hoş geldin Süleyman.
Merhaba Sinem, hoş bulduk.
Merhabalar. Ee, geçtiğimiz hafta merkez bankaları açısından yoğun bir haftaydı. Merkez bankalarının kararlarının olduğu bir haftaydı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da beş yüz baz puanlık bir faiz artışına gitti. Bu döneme kadar hafif satıcılı seyreden BIST bir miktar yukarı doğru ivme kazandı. Üçüncü çeyrek içinde değerlendirirsek Borsa İstanbul olumlu bir performans sergiledi. Yatırımcılar açısından da ilgi oldukça yüksekti. Bu olumlu performans bölümünde neleri fiyatladık?
Ee, tabii Sinem, e, senin de söylediğin gibi olumlu bir performans vardı. Ee, biz aslında çeyreği tam bitirmedik ama çeyreğin sonuna artık çok yaklaştık. Ee, bu durumda şimdiye kadar gerçekleşen getiri yüzde kırkın üzerinde, kırk dört civarlarında bir getiri elde etti BIST yatırımcısı, BIST yüz endeksi üzerinden konuşursak. Ee, burada getirinin büyük çoğunluğu Temmuz ayında gerçekleşti. Yani seçimler sonrası başlayan hareket, momentum, ivme Temmuz ayında da devam etti. Burada Temmuz ayında risk priminde C D S'te yüz baz puan civarında bir daralma gördük, aşağı gelme gördük. Bununla beraber getirilerin de BIST tarafında yükseldiğini izledik. Tabii sonrasında risk primi aynı şekilde aynı hızda düşmedi. E, o seviyelere üç yüz seksen üç yüz doksan seviyelere çıpalandı. Fakat BIST'teki olumlu performans bir miktar azalarak da olsa devam etti. Burada tabii e, BIST'teki performansın devam etmesinde beklentiler hakimdi. Burada hem kredi derecelendirme kuruluşları ile ilgili hem de yabancı yatırımcının e, olası gelme potansiyeliyle ilgili e, beklentiler hakim oldu. Biz e, çeyrek boyunca e, bu durumu fiyatlamış olduk.
Yurt dışı piyasalara bakarsak orada da oldukça e, hareketli faiz e, artışlarının konuşulduğu gündemler vardı. E, Yurt dışı piyasaların e, Borsa İstanbul'u etkisi ne seviyede oldu?
E, aslında yurt dışı piyasaların çok destekleyici olmadığı bir dönemden geçtik. Yani e, şöyle söylemek gerekirse e, Amerika'da S and P endeksi yani şu e, güne kadar yüzde üçten fazla değer kaybıyla işlem gördü çeyrek başından beri. E, hatta Temmuz'daki pozitif getiriyi de düşünürsek, Temmuz'da pozitif getiri oldu. E, onu da düşünürsek son iki aydaki düşüş e, daha sertti. E, burada son e, Fed'in toplantısında pas geçmesine rağmen gelen açıklamalar ve soru cevaplarla beraber piyasanın e, şahin e, algısında daha fazla bulunması, Hisse senedi getirilerini de baskılamış oldu. E, tabii bu hareketlerle beraber biz hem Amerikan tahvil e, faizlerinin yükseldiğini, on yıllık Amerikan tahvilinin dört ellinin üzerine kadar gittiğini, dolar endeksinin yüz altının üzerine çıktığını gözlemledik. Bunlar da hep e, gelişmekte olan ülkeler e, için negatifti. Fakat e, Türkiye burada e, ayrışma yaşadı. Daha farklı bir fiyatlamaya sahne oldu. Uzun süredir e, beklenen seçim sonuçlarından beri gelen bir momentum var. E, burada bir parantezde şey açmak lazım, belki Çin'i açmak lazım. O taraf da hatta e, negatif olmasına rağmen e, yine e, Türk piyasasının e, ayrıştığını hatırlatmakta fayda var.
E, yılın kalan zamanına bakarsak bundan sonrası için hisse senedi yatırımcılarını neler bekliyor? Bundan sonrası için gündemde neler olacak?
E, şimdi e, üçüncü çeyrek bitişi ile beraber e, bilanço dönemine e, yaklaşıyoruz tekrardan. E, üçüncü çeyrekler bitecek ve bilançoları beklemeye başlayacağız. Burada e, bilanço dönemi, bilanço açıklamaları gelene kadar e, yine e, gündemde makro e, ekonomik e, değişiklikler ve normalleşme e, politikasının devamı izlenecektir. Buraya verilen önem e, çok yüksek son dönemde. Fiyatlamalar da buna göre yapılıyor. Yine bilançolar gelmeye başladığı zaman e, bilançolarda sektör bazlı, şirket bazlı biz e, farklılıklar da görebiliriz burada. E, yine onların da destekleyici olduğu tarafları izleyebiliriz. E, fakat asıl gündemde, asıl ön planda bizim e, şey tarafı, yani bu e, bahsettiğim e, makroekonomik taraftaki gelişmeler, normalleşme politikasının etkileri e, gündemde olacaktır. E, biz de e, bu tarafa önem veriyoruz. E, belki faizlerdeki e, gelinen seviye itibariyle e, alternatif yaratma, mevduat faizlerinin özellikle e, ulaştığı seviyeler ve bundan sonra belki bir miktar daha yükselişle beraber alternatif yaratması söz konusu olabilir Borsa İstanbul'da. Fakat e, az önce belirttiğim gibi e, yine gündemde daha e, ucuz çarpanlardan daha makul çarpanlara doğru gittiğimiz e, makroekonomik gelişmeleri, normalleşmeyi fiyatlayan bir piyasa ve yabancının gelme ihtimalini fiyatlayan bir piyasada mevcut. E, biz e, bu noktada da yine yatırımcılara e, bizim e, T H D fonumuz, e, yani e, birinci hisse senedi yoğun fonumuzu önermeye devam ediyoruz. Borsa İstanbul'daki gelişmelerden bu e, çarpanlardaki normalleşme ve e, yabancı yatırımcının dönmesine yönelik e, algıya daha fazla önem atfediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Süleyman değerlendirmelerin için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Herkese güzel bir gün diliyoruz.
Trive.